Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde bu gül motiflerinden yapmıştık. Gördüğünüz gibi çok e, güzel bir motif, e, gül kurdeleden yapmıştım bunları. Şimdi böyle kırmızı yazmaya nasıl dikildiğini göstereceğim. Ben altına böyle yeşil iple e, inci diktim, geçirdim arkadaşlar. Bunu e, bu şekilde kırmızı düz yazmada çok güzel bir göstereceği için ben buna bu kadar e, yaptım. Şimdi sizle beraber tarifini göstereceğim. E, yirmi iki numara tığım var arkadaşlar oya için. Ve bu e, incilerimi sıra sıra buraya dikeceğim ve bir tanesini boşluk bırakacağım ki inciyi buraya, e, gül motifini buraya monteleyeceğim. Şimdi beraber yapalım. İki zincirle yazmamın tabanını zaten e, çektim arkadaşlar. Bunu herkes bilir. Şimdi başlayalım. Şimdi buradan bir örümcek yapıyoruz. Küçük örümcek. İp alıyorum. Bunun bir ikinci sırasına batıyorum arkadaşlar. Bir, iki, üç de çekiyorum. Ve bu inciden bir tane buraya gönderiyorum. Ve bunu buraya tutturuyorum. Şu şekilde. Hemen bunun içine dibine kadar sık iğne olacak şekilde dolduruyorum böyle. Saymıyorum arkadaşlar, bu dibine kadar bu şekilde dolduruyorum. Böyle dibine kadar doldurup en dibindeki yanına batıyorum. Bu şekilde ben sık yaptım biraz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, altı da yapabilirsiniz siz. Şimdi tekrar örümcek alıyorum. Hemen arasından geçirip bir ikinciye batıyorum ve bunu ip alarak örüyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, üç seferde çekiyoruz bunu. Tekrar bir inci atıyoruz boncuğumuzu ve bunu dibine kadar sık iğne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi inci öne geçti. Arkada değil. Dibine kadar sık iğne ile devam ediyoruz bu şekilde.
Düz yazmada çok güzel bir model arkadaşlar bu gül oyası. Hiç de kırışma yapmıyor. Tersinden inciler bozulmasın diye tersinden ütü yapacağız. Ve buhar vereceğiz ütülerken de bu incilerimiz bozulmasın diye şu şekilde tersinden böyle ütüyü yapacağız. Siz de bu şekilde örümcek yapıp birini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyoruz bunu. Üç sefer oluyor. Şimdi incimi atıyoruz. Hemen bu şekilde önden incimi öne geçsin diye bu taraftan tutturuyorum. Bir, iki, üç, dibine kadar. Ben sayı yapmıyorum arkadaşlar. Tam direkte eşitleniyor ve çok uzun, çok da kısa olmuyor bu şekilde. Şimdi üç tane direğimizin üzerine incileri koyduk. Tekrar örümcek alıyoruz. İp atıyoruz. Bir ikinciye geçiyoruz. Birini bir, ikisini bir ve ikisini bir çekiyoruz arkadaşlar. İnciyi atıyoruz önüne. Bu taraftan böyle değil arkadaşlar. Bu taraftan incinin hemen önünden sıkılıyorum. Böyle dibine kadar sık iğneyle iniyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört tane oldu. Öbür direğimizde inciyi dikeceğimiz için sadece inci atmayacağız arkadaşlar ona. bir, iki yapıyorum ve üçüncüye batıyorum. İki kafesler oldu en altta. iki, üç, üç seferde yapıp buraya bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı şekilde buraya batıyorum. Buraya inci dikeceğiz. İncili kurdelelarımızı dikeceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir, iki olsun ve incinin dikilişini göstereceğim şu anda. Şimdi Aralarda bir tane boşluk bırakıyorum. dört adet inciyi attıktan sonra boşlukun üzerlerine inci dikeceğiz. Şimdi tekrar örümcek yapıyorum ve ikinciyi bunu üç seferde çekiyorum ve buraya inci atıyorum tekrar. İnciyi böyle ipe attıktan sonra bir kere çekiyorum ve hemen inciyi önden bu direğin dibine kadar sık iğneyle iniyorum. Bu şekilde devam edip gideceğiz. Altını bitirdiğiniz zaman daha kolay olur arkadaşlar. İnciyi dikmek kolay oluyor. Altını bitirdiğiniz zaman bir beyaz bir kırmızı gül incili gül motifini bu şekilde dikeceğiz. Birini bir, ikisini bir ve ikisini bir bu şekilde dört adet ben sıklıkla koydum. Siz eğer sık sevmiyorsanız arkadaşlar beş altı incili koyabilirsiniz. Bu şekilde kurdele oyası çok güzel bir model oldu arkadaşlar bu gül oyası. Olmazsa olmazlardan yani çeyizlerde çok muhteşem görünüyor. Ben oğlumun çeyizine de yapmıştım bu gül oyasını. Gelinim hala e, kapatı, kapalı gelinim ve geçenlerde başında gördüm, çok hoşuma gitti ve ben de bunu bir kere de küçük oğluma yapayım dedim. O yüzden bunu başladım ve sizlerle paylaşmak istedim. Bunu da küçük oğlumun çeyizine koyacağım, yani kurdele oyası eşitlik olsun diye küçük oğlumun da çeyizine koyacağım, yani gelinim yani olursa onun hanımı için yapıyorum. Büyük oğlumun çeyizine yaptım yani. Benim kızım olmadığı için arkadaşlar ben e, oğlanların çeyizini kız çeyizi gibi hazırladım. Yani gelinime çok güzel yazmalar yaptım bu şekilde. Ve başına kapalı benim gelinim. Ve bu şekilde Geçenlerde bu oyayı başında gördüm, yani çok hoşuma gitti. Yani bayağı güzel örmüşüm dedim yani. Bunu da sizlerle böyle dört adet yaptım arkadaşlar. Yani çeyizlerin olmazsa olmazı gül oyası çok hoş yani. Kapalı olmayanlar da bunu e, boyunlarına flor olarak da takabilirler. Çok güzel kırmızı gül oyası, gösterişli bir model. Siz de bu şekilde burasını dört tane yapınca arkadaşlar dört zincir çekiyorum ve buraya gül dikeceğim için bunu boş bırakıyorum ve diğerlerine dört dört inci koydum. Sık koydum aralarını. Yani çeyizlerde bu çok güzel bir model. Yani zor görünse de arkadaşlar kolay bir model. Kurdeleleri önceden hazırlıyorum. Daha sonra bunu altını tabanını bitirdikten sonra e, güllerini dikiyorum. Burayı anlamışsınızdır inşallah. İyi anlatabilmişimdir. Bu şekilde öne getirip dibine kadar sık iğneyle burada bırakacağım arkadaşlar. Bura anlaşılmadığı bir yer olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bunu bu şekilde böyle devam edeceğim. Ve dört ara olduğu için gördüğünüz gibi bunu bırakacağım. Şimdi bu gül oyalarından iğne ile dikiyorum arkadaşlar ben. Şimdi burası beyaz olduğu için şu araya kırmızıyı dikeceğim. Ve kırmızı iğne hazırladım arkadaşlar ben. Kırmızı iğneyi e, taktım iğneyi. Hemen kırmızı iğnenin e, böyle düğüm atıyorum ve bu aradaki düğümü buradan çekiyorum ki arkadan bunu öne doğru bu şekilde öne doğru arkasından alıyorum. Bu şekilde sıkılıyorum, yani gül öne döndü dönmesi için İyice sıkılıyorum yani kırmızıya kırmızı, beyazla beyaz dikiyorum ki fazla çirkin olmasın diye. Bu şekilde yeşile tutturuyorum bunu ve koparıyorum. Sonra da yakıyorum. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Beyazla bunu iğneme taktım. Bu beyaz iğnemdekine de düğüm atıyorum. Bu şekilde yeşile tutturuyorum yani. Bunu da beyaz dikeceğim için buraya da beyaz kurdelemi monte ediyorum. İncileri öne bakacak şekilde. Bu şekilde hemen arkasından inciler öne bakıyor arkadaşlar. Tersinden inci kurdeleye dokunmadan ütüyü yapıyoruz. Ütüler zaten ütülerken e, güllerimiz şey, e, yani kurdeleler ütülenmiyor arkadaşlar. Bu şekilde koparıyorum. Altından iki sefer sıkıladıktan sonra gördüğünüz gibi şu kurdelelerim ve buraya kırmızı yapacağım. Kırmızı altlarına düğüm yapıyorum ve en sonunda da arkalarından gülün o iplerini yakıyoruz. Şimdi son kez de bu kırmızıyı buraya dikiyoruz. İncinin öne doğru incileri bakıtıyorum üstündeki ve buraya, bunu da buraya monte yapacağım. Şimdi hem örüp hem de dikmesi bayağı zor oluyor arkadaşlar. Siz tabanını bitirin. Aralarında mesela dört bıraktım ben. Siz altı mı bırakmak isterseniz bu şekilde iyice bunu buraya sıkılıyorum ve koparıyorum. Daha sonra şu iplerini tersinden bunları yakıyorum ve gülü sağlamlaştırdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çakmakla iplerini yaktım.
Altta kaldığı için gördüğünüz gibi bu şekilde motiflerimiz bitti. Çok şirin bir e, oya modeli oldu arkadaşlar. Çeyizlerde olmazsa olmaz bu model diye düşünüyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Beni şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olup kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.